Haydi reklama dikiz.
Reklama kanmayan keriz.
Biz biz olamayız reklam olmasa.
Dışımızda reklam, içimizde.
Efendim, rezistansınız kireçlenmiş. Sudaki kireçlenme zamanla bu kısmı kireçlendiriyor ve makinenin ömrünü kısaltıyor.
Peki ne yapacağız?
Baygın kullanacaksınız.
Ya hanım anlamadın mı? Baygın kullanacaksınız diyor adam. Baygın.
Ay sen hala yatmadın mı hayatım? Ay şekerin yükselecek. Yürü bakayım ben seni yatırayım. Hadi sen yat. Usta içeride çamaşır makinesini tamir ediyor. Ben onun yanına gideyim.
Ya çamaşır makinemiz çok sorunlu çıktı, çok.
Ya öyle oldu. Hadi.
Hadi Allah rahatlık versin karıcığım. Hadi.
Sana da kocacığım.
Rezistansınız kireçlenmiş.
Bari yatak odamıza girme.
Ya bu banyoda bekliyorum.
Aramızda bir ilişki olduğunu anlayacak.
Sen kocanı uyuttun mu onu söyle.
Uyuttum uyuttum.
Rezistansınız kireçlenmiş. Hadi banyoya, banyoya.
Baygın, her türlü kireçlenmeye son.